Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir renkte var ya, oraya bir ışınlanınca şuradaki şey işte renk güzelce, biz de oraya gideceğiz ve düşmeyeceğiz. O hiçbir şey yapacağız işte. Oha, bu kazanacak galiba. Kimi tutsam, kimi tutsam. İşte de kız galiba ama şuradaki erkek görünüyor. Bilmem. Aa, ikisi düştü lan. Neyse. Şimdi ben başka bir şey giyeceğim. Hadi be. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0 ne? Bunu boş ver ya. Gerek mi? Niye girmedik oğlum? Ha tamam. 3, 2, 1. Hangi renk? Şu değil mi? Tamam. Şu galiba. Değil mi? Lan mormuş. Mormuş ya. Mormuş ya. Neyse. Bir sonrakinde kazanacağım. Hadi ya, şuradan bir saattir bekliyoruz ya. Bir düşmediniz ya. Bir yani düşmeniz değil de kazanamadınız yani. Ha tamam. Kazanmıştır derken şuradan. Neyse arkadaşlar, burada benim Roblox'taki ismim ongFDV istek atmayı unutmayın. Bu ne lan? 500K likes. Benim için hiç önemli değil bunlar. Fark et. Hadi be. Kazanacağım lan. 3, 2, 1. Hangi renk? Hangi renk? Söyle bakalım. Siyah mı? Siyah mı? Nerede siyah? Siyah nerede? Siyah nerede? Beyaz mıydı da? Hangi renk olduğunu görmedim ki. Yine mi kaybettim ya? Yine mi ya? Ama söz veriyorum arkadaşlar. Öteki bir dahakine kazanacağım. İki kişi kalmış lan. Mor diye bak, kırmızı kırmızı kırmızı. Hangi renk? Bu renk ne? Renkleri unutup duruyorum ya. Mavi. Ok. Yeşil. Burada yeşil gibi gözüktü sanki ya.
Sarı. Siyah galiba. Gri mi oğlum? Orada siyah yazıyordu, beyaz çıktı. Pembe. Yüzümdeki pembe zaten. Şu pembeyi de hiç değiştirmeyi düşünüyorum. Bence pembe iyi oldu sanki ya. Pembe çok iyi. Pembe mükemmel oldu. Birkaç gün sonra da karakterimi değiştirmeyi düşünüyorum aslında. Ama güzel karakter aslında. Ya değiştirmeyeceğim ya, daha güzel ya. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Şurası seçin lan. Uçma gücü. Uçunca daha hızlı koşarım diye düşünüyorum. Neyse. Şöyle ortaya gideyim de daha iyi göreyim. Neymiş? Şu mu? Tamam. Akşam ve bir kişiyi takip etsem olur mu? Siyah galiba. Tamam. Düşmedik. Oğlum niye geldin lan? Allah Allah. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh be. Lan. Ben kazandım sanki diye düşünmüştüm ama değilmiş. On biriniz bir düşmediniz ya. Bu ne? Tamam, güzel. Bu sefer iyi başladık arkadaşlar. Pembe pembe. Bu galiba pembe. Güzel. Pembe. O zaten şeymiş lan. İşte. Kırmızı kırmızı balık suda yüzüyor. Yüzemiyor desem. Hayır ya. Tam arkamdaydı ya. Bitiremedim be. Oğlum siz de nasıl düşmüyorsunuz ya? Ben düşüyorum, siz düşmüyorsunuz. Keşke saniye 10 saat 10 süre şey. Ben de neyse şurada ben çizeyim mi? Bu neymiş? Bu ne lan? Bu ne oğlum, bu ne? Tişört sevdim. Bu tişört nerede oğlum? Nerede buldun bu tişört? Nerede? Nerede? He, buraya geçelim sonra diyor. Bunlar Robux'a gidiyor. Bunlar Robux'a galiba ama benim Robux'um sıfır. Aga be. Robux'um sıfır. Oğlum buraya gezmem mi oluyor? Boş ver. Oğlum istemiyorum. Hadi be. İki kişi kalmış zaten. Bunlar ne böyle ya? Bunlar bedava mı? Robux. Lan zaten 300 Robux'u da kimse vermez ha. 300 Robux ne be?
Bunlar ne? Bunlar ne oğlum? Bunlar. Oğlum bir bitmedi mi ya? Hadi be, bit bit bit. Ben de şuraya gideyim de bu nasıl bir şey? Bir şey fark ettim. Bu ne? Robux değil mi? Kesin Robux. Kesin Robux. Niye olmadı? Robux değil mi? Robux abi. Evet, Robux'muş. Neyse, bitti galiba maç. Neyse başlayalım. O güneşi gördüm. Hadi hadi çabuk ol. Balon nereden çıktı? Balon nereden çıktı? Balon nereden çıktı? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu ya? Tam bulmuştum. Bulmuştum ama. Bulmuştum ama. Düştüm ya. Kim itti lan beni? Kim itti lan? Ben onu iteceğim lan. Kim itti lan beni? Kim kim kim? Bak şu uçaklı mı? Bu şu kanatlı mı acaba? 300 Robux'a vermiş bir de onu. Ya kanat önemli mi acaba? Kanatla böyle uçuruyor böyle düşürüyor ya, ittiremiyor böyle kanadıyla böyle bir sürekli şey yapıyor işte. Oğlum niye üstümüze şey gibi üzerimiz şey işte ya diyemedim, neyse yapacağım. Oğlum niye beni takip ediyorsunuz? Tamam ben şurada bekliyorum. Neyse ya. <sighs> Oğlum hemen niye şey yapıyorsunuz ya? Dur bir saniye. Bu galiba değil mi? Ha tamam buymuş. Güzel. Bak kanatlı beni şey yapıp durma bak. Dikkatimi bozuyorsun. Dikkatimi bozuyorsun. Tamam güzel. Bak, kanatlı yine mi sen geldin ya? Kanatlı. Ha tamam şurada güzel. Bro güzel. Lazeri şurada video çekeceğim o şey Laz. Laz Laz. Lan yeşil yeşil Laz abi.
Bir şey demiyorum. Bu ne be? Oğlum YBC niye bir de atmıyor lan bu arada? İşte ben işte YBC ölmedi diye düşünüyorum. Bir ay bir daha atmıyor ama ölmedi diye düşünüyorum aslında. Hep dün Berat Ali canlı yayın çekmişti galiba, ondan bir şeyler duydum işte. İzledim ben onu burada. Ama ben Twitter'a gidemedim çünkü Twitter'ım, Twitch'im yok. Ama ben de Twitch mi yüklesem ama? Bu ne kocaman oldu. Oğlum ben de kazanırım da şurada bir her kelime yapsanız ne güzel olurdu be. Of of. YBC de niye video atmıyor onu? Çok üzüldüm be. YBC'yi de seviyorum. Bir de bittikten sonra YBC izliyor. Nasıl yani? Lan niye böyle oldu oğlum? Lan niye küçücük oldu? Küçücük niye oldu? Küçücük ne oldu? Niye küçük oldu? Küçük niye oldu küçük? Oğlum küçük yapmayın işte ya. Ya kardeşim küçük niye yapıyorsun ya? Gayet küçük diye de biz büyümüşüz lan. Oğlum büyüttürmeyin lan bizi. Şöyle kalsak daha mantıklı. La ben de şurada yapayım da bak aynı rengi benziyor sanki. Şu. Mavi. Mavi. Tamam ben de şöyle mavi şey yapayım da. Şu yer mavi yani. Hagi vagi. Onun kafa ne böyle? Şimdi kurun kurun kurun. Bulamadım be. Şurada buldum bak. Sayılmaz bak. Buldum işte. Al sana bak tam denk geldi işte. Neyse. Oğlum herkes öldü sorun. Şöyle bir bakınca öldü sandım. Şöyle çevirince de. Bir baktım kanatlı gördüm. Kanatlı ölmemiş. Ama kanatlı çok iyi oynuyor sanki. Roblox'ta çok fazla oynamıyorum ben arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ta daha çok takılıyorum aslında. Dünyada daha çok oynuyorum. Çünkü ben Brawl Stars'ta 30.000 kupa yapmak istiyorum ya. Ve gerçekten çok zor ki bu. Oyun gerçekten çok zor. 20K'dan sonra çok zor oluyor gerçekten. Pembe mi? Al sana pembe bak. Pembe işte sana. Pembe. Pembe. Neyse. Arkadaşlar burada 4.5'a yakın. Oğlum bir kere bir kazanayım da ben de dansımı size göstereceğim lan.
Kazanacağım. Söz verin kazanacağım lan bunu. Kazanıyorum lan bunu. Kazanmasan siktirin lan. Lan su niye koydunuz oğlum? Su niye koydunuz lan? Su niye koydunuz? Su niye koydunuz oğlum? Suyu niye koydunuz? Lan suyu alın şuradan ya. Lan suyu alın şuradan. Suyu alın şuradan. Bir dikkatimi bozuyorsunuz ya. Dikkatimi niye bozuyorsunuz? Lan alın şuradan ama yeşil de ama ya. Neyse son kez daha son kez daha yeneyim, sonra da videoyu bitireyim. Oğlum bu sefer çabuk oldu lan. 3 kişi mi var orada yoksa 2 kişi mi? 2 kişi. Bak yine kanat var orada ya. Oğlum bir daha da su koymuyor lan. Kafam karıştı. Bir de yeşil diyorlar. Yeşil çıkmadı. Renk yeşil de galiba ama. Tamam yeşil galiba. Bitti oğlum. Oğlum kendisi niye şey yapıyor ki? Zaten kazandı. Anlayamadım. Oğlum hadi ya. Uçan uçan. Bak suyu sakın getirtti. Aa şu baloncukları getirin lan. Oğlum baloncuk gelsin bir kere de. Baloncuk getirin baloncuk. Heh tamam. Baloncuk bu nasıl olacak? Sarı. Sarı. Sarıya gidiyor. Sarı sarı. Mavi. Tam yanındaymış lan. Sen yeşile atlasan olur mu ya? 4 kişi mi kaldı? Bu kahverengi. Kesin bu. Hadi ne oldu bu? Ama yeşildi ya. Neyse ben de videoyu bitireyim. Bu şurada bitireyim lan. Şurada bitireceğim. Abi var gibi. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben de şunu bir bitireyim ya.